Mikrofon kapalıymış. Şimdi açık galiba. Tier list yapacağım. Bayağıdır yapmıyordun kankam. Sen herhalde kanalı tier list kanalı yapacaksın gibi. Seçtiğimizde konuştukları böyle ben kılıcım, ben kalkanım, ben işte bunları hani diyeceğim ki çok kötü, bu çok iyi. Zaten biliyorum tier list'in ne olduğunu, anlatmayayım sana, gideyim oturup şimdi. Breach.
Sıkıyorsa yoluma çık bakalım.
Polat Alemdar olduğu için biraz şey geliyor böyle. Polat'ım. Ama böyle seçerken şey yapmıyor. Ama gayet güzel. Böyle o Polat Alemdar'ın hadi bakayım hı falan o hareketleri. Bunu bana çok güzel koydurtur. Gayet güzel çünkü. Bu abi neli? Brimstone.
Onlar yakar top oynarken ben topla cepheleri yakıyordum.
Ya komik olmaya çalışıp canım Ahmet'im, Kayam, Ahmet Kayam desene sen seçince böyle boş bir şey söyleyeceğine desene. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz falan dese mesela Brimstone seçtiğinde. Daha güzel olmaz mıydı? Daha güzel olur. Tamam. Yakar top falan boş böyle espri yapmaya çalışmış kendinden. O yüzden ya komik aslında. Ya komik olmadığı için komik, anladın mı? Kötü olduğu için komik ama yine de yani şuraya koyuyorum ya. Çok güzel değil. Kötü yani. Bir tık cacık bir ses.
Gözümden hiçbir şey kaçmaz. Hiçbir şey.
Cypher'ın o sondaki hiçbir şey deyişi böyle. Ne kadar benziyorsun. Gözümden hiçbir şey. Bu ne şako anasını.
Bir sihir gösterisine ne dersin?
Fena değil. Gözümden hiçbir şey kaçmaz. Sondaki o tekrar hani kendi hiçbir şey. Hani büyük annenle evde neler yaptığının farkındayım. Pis insan tarzı bir şey var. O yüzden fena değil bence. Güzel. Jett. Bakın şimdi.
Güzel. Hadi.
Güzel. Hadi. Güzel. Hadi. Güzel. Baya kötü. Yani bu arada seni seçeceğim Harbor oynarım. Ajanla alakalı değil. Söylediği şeyler alakalı. O hepsi kötü galiba bunların ya. Hiçbirisi üstte olmayacak gibi. Çok dandik seçim replikleri var. Bir de LoL'e bak. Aatrox'u seçiyorsun. Ben Tanrı'nın kırbacıyım. Öyle bir şey demiyor. <coughs> Çok basit. Güzel, hadi gidelim. Tamam kardeşim, gidersin sen bakalım. Bir oyunumuzu oynayalım, ben sonra istediğin yere git. Fikrini hani soran olmadı. Gidelim mi gitmeyelim mi? Ha, öyle bir tepki verdirtiyor bana şu. Sinirlendirdi böyle. Sen gideceksin. Omen. Siyahi adam.
Benimle başlayıp benimle bitecek.
Bayağı iyi Omen. Yani bunu üste koyabilirim. Ya şu an diğerlerine oranlayınca çok üstte oluyor ama böyle daha gaz bir repliğe göre ya Omen'in havası var ya bir kere. Şurada kesin belki bir üst alabilirim, düşüneceğim. Edgy ama korkunç. Ama böyle bir yandan da hani keşke Omen olsam, hayatım bok gibi olsa gibi diyebiliyorum kendi kendime. Belki o yüzden Omen bir üstte olabilir ama şimdilik buraya koyayım. Omen çok havalı bir abimiz. Tamam eyvallah. Tamam abim sağ ol, öptüm seni. Obayana.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Obayana bayağı cacık ya. Ya bayağı cacık değil de yani ya bir tık hani Jett kadar basit değil. Bir tık daha üstte olabilir buralarda ama desene mesela Phoenix ne olabilirdi? Ben yapsam Phoenix'i. Ben olsam ne yapardım? Seçiyorsun ya böyle. Ben de dönüyor böyle ateşine, ekrana doğru. Böyle böyle ekrana bakıyor. Sonra bir anda püf.
Ben siyah bir adamım ve hepsini yakacağım. Mesela bu olsaydı. Irkçılık şakaları Allah Allah ne kadar komik oluyor. <laughs> Lütfen YouTube. Raze.
Of, heyecan sardı.
Ya Raze'i seslendiren ablaya hayran bir insan olduğum için ben yine bunu yükseğe koyacağım galiba. Evet. Ne var lan? Simpim. Sova'ya idrar yolundan Peni. Ya replik inanılmaz iyi değil ama kadın sesi böyle o kadar güzel ki ve böyle şey yani. Raze yani. O ses Raze. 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 Sage.
Bil ki ben hem kalkan hem kılıcım.
Ben hem kalkan, kalkan tutuyorum şu an elimde o anlamda yani. Ben hem kalkan hem kılıç. <laughs> Güzel bence. Şey gibi, şey oyundan League of the Among Us. Among Us'ta vardı Mercy. Overwatch'taki Mercy gibi. Hani ne alaka? Bir alakası yok. Ha şey, Rainbow Six Dog. Öldürmek de yaşatmak için gereklidir. Mesela o tarz hani bence çok güzel. Hem kalkan hem kılıcım güzel. Yani karakterine uyuyor. Ben şu an biraz şeyimi düşürdüm zaten. Beklentimi çünkü seçim replikleri çok iyi değil. <laughs> Sova.
Nereye kaçarlarsa kaçsınlar. Onları bulurum.
Bana amcı derler. Yani Sova'nınki bence daha böyle bir agresif olabilirdi. Ultisi gibi. Fena değil diyorum. Çünkü neden? Yani Sova'nın gerçi avcı doğru bulmak amacı o. Biraz da mantıklı konuşmuş, saçma diyecektim. Değil. Ama o sesindeki şey yok. O babacanlık var. Abi böyle bir abim. Ya o var ama dediğim gibi replik bir tık altta bırakıyor. Bulursun. Yani tamam ne diyeyim, gel de bul, çok da böyle uf Sova çok havalısın diyemiyorum ama mesela Omen'de Omen çok havalısın. Viper.
Nefeslerini son defa tutacaklar.
Acaba bu ne demek? Nefeslerini son defa tutacaklar. Yani osur öyle yapmaz Viper şimdi canım. Yani nefesleri tutacaklar. Hani benim dumana girecekler. Son defa tutacaklar. Bir daha çıktıklarında hani ya çıkamayacaklar hatta. Tutacaklar, orada boğulacaklar tarzında. Ya bunu sanki bir tek ben anlamışım gibi de açıklamam inanılmaz gerçekten. Çok bariz ne demek istediği. Fena değil yine. Bak hepsi fena değil. Oğlum çok kötü replikler ya. Niye böyle? Hepinizi en alta koyuyorum lan. Bir tek Raze ablam kalacak. Şaka şaka. Dur daha düşüneceğiz, bekle. Ama Viper fena değil de. Çok böyle hani aman aman bir şey yok. Reyna.
Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Bak işte geldi. Reyna, bu kadın benim annem. Bu kadın benim annem. Bu kadın benim annem. <laughs> Üste geldi Reyna burada. En başta baş tacım koydum onu. Neden? Çünkü korkunç bir kadın. Ben olsam mesela Reyna ne derdim? Daha korkunç olmuş. Hani söylediği şey gerçekten böyle korkunç. Hani biliyorsun wow oh yapıyorsun ama ben olsam mesela ne derdim? Böyle şu görünmezlikteymişim gibi düşün. <laughs> Meksikalıyım ve kadınım. Ellerim mor ve seni emeceğim. Killjoy.
Sakin. Ben her şeyi düşündüm.
Yani sınıf birincisi salak bir kız gibi. Üzgünüm, söyledim. Sınıf birincisi salak bir kızsan dislike butonuna basabilirsin çok istersen. Ama bunun yerine mesela ne olabilirdi? Ben Almanım. <laughs> Skye.
Evet, Savaş nerede?
Savaş burada. Bak. Savaş bu. Skye bak. Bul bakalım Savaş neredeymiş hadi. Hadi bakalım Savaş neredeymiş hadi. Aa. Aa. Buluyorsun. Aa, kör oldu. <laughs> Ben düz basit yani. Beni seçtin. Ben Skye. Sen bile daha böyle derdim vay. En azından bir şeyler biliyor. Yoru.
Kim olsa savaşırım. Herkesle savaşırım.
Evet. Yoru Çinli belki de, nereden biliyorsun? Hepsi aynı diyecektim. Çok korktum demiyorum şakaya. Ya ben var ya cancellanacağım anasını satayım. Bence gayet güzel. Yani tabii ki beklentimi düşürdüğüm için bu burada, yoksa hiç burada değil. Ama güzel. Hani böyle bir şey veriyor. O Yoru'nun şey havasını veriyor böyle. Yoru'nun böyle bir havası yok kankam. O gazı veriyor ama Yoru'nun sertliğini ve savaşa hazır. Astra.
Düzlemim sahiden yukarıda çiçeğim. Lafta değil.
Ya ne diyorsun? Ne olursun sus be kadın be. Ne anlatıyorsun? Şopar anasını satayım çingene. Harbiden çingene yani. Harbi çingene.
Bitirelim şu işi.
Ya bu da yani hiçbir şey demiyor ki. Çok basit abi. Seçim ekranına bak ya onun. Bir sürü açıdan. Sonra ışıklar sönüyor bir anda. Bip bip. Riot Games logo. Aynısını yaptın ha. Sen mi yaptın introyu yoksa seni mi çektiler videoya? Kötü. Çok basit. Çok düz yani. Tek kelime ediyorsun neredeyse be adam. Chamber.
Zevk sahibisin dostum.
Sevdim çünkü aradaki o dördüncü duvarı yıktığı için, hani bana seslendiği için zevk sahibisin. Teşekkür ederim, sen de öylesin. Canım dostum benim, bak nasıl da hemen sevindi iltifat almayınca erkekler. O yüzden bunu buraya en başa koyuyorum hatta. Abim sen de zevk sahibisin. Çok seviyorum seni. Neon.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Yani çekilmezsen çarpılırsın. Fena değil ya, güzel aslında. Ya fena değilin bir üstü güzel. Çünkü neden güzel? Bir tehditkar, anladın mı? Bir yani ajan seçiminin bu olması gerek zaten. Ya ajan seçiminde sana bir şey söyleyecek, diyecek ki çok iyiydin, bravo. Buradan Chamber'a selamlar yine tekrardan. Bak hala oraya takıldı bu çocuk, delirmiş. Ya da karşısına böyle diyecek ki senin diyecek ananı tehditkar, anladın mı? Seçince bir mutlu oluyorsun. Diyorsun bu karı bir şeyler biliyor.
Herkesin bir korkusu var.
Fade bak yarım kalmış, tamam mı? Herkesin bir korkusu var. Seninki de herkesin bir korkusu var. Seninki de arkadan yem. Bir anda böyle diye arkadan ne olur sus artık. Videolarda şöyle şeyler söyleme. Güzel. Yani çok güzel. Yarıda kalmış çünkü sonu olsa ama Fade benim biliyorsun kan bağımız var. Ablam. O yüzden Türk bir de. Türk'ün gücü. Ablam. Çok sevdiğim biri. O yüzden üste koyuyorum. Al. Şike yapıyorum lan artık. Tamam, al. Harbor'u da en üste koyuyorum lan. Uf, Harbor çok iyisin kanka. Sen oyunda yeteneklerin de çok iyi. Çok da etkili bir ajansın. Her oyunda var olmanı istiyorum senin resmen. Harbor.
Birlikte onları ezeceğiz.
Bak Harbor yine gerçekten yine orada bana bir gönderme yapmış birlikte falan diye benim böyle bir kanımı kaynattı içeriden dedi vallah.
Böyle bir seçim olsa daha iyi olurdu tabii. Seçince böyle Hint esintileri gelseydi daha iyi olurdu ama fena değil. Son bir düzenleme yapıyorum şundan. Raze'i bir alta koyuyorum ama yok ya, çok mutlu Raze. Yoru'yu bir alta koyuyorum. Şu. Tamam, bu bitti. Bu kadar. Evet, buydu. Bak bu sefer kamerayı buraya koydum. Yani buraya işte ben nasıl göstereyim nereye koyduğumu, kamerada ben varım zaten. Öğreniyor. Resmen yapay zeka gibisin. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğen, abone ol.